Merhaba sevgili dostlar, Muhabbet Kuşu Bahçem kanalından herkese selamlar. Sağlıklı, bol bereketli üretimler diliyorum tüm muhabbet kuşu sever dostlarımıza, kardeşlerimize. Evet arkadaşlar, gene bir arkadaşımızın acil durum sorusuyla beraber çok öncelerden uygulamalı olarak çekmiş olduğumuz videonun tekrardan ufak ufak eklemeler yaparak tekrardan çekme gereği duyduğumuz için ve arkadaşımıza da yardımcı olabilmek babında bu videoyu sizlerle çekip paylaşacağız ve aynı zamanda gene uygulamalı bir şekilde göstereceğiz. Şimdi sevgili dostlarım, arkadaşımızın bize yazmış olduğu soruda bitlerle nasıl mücadele edilir diye bir soru sormuş. Biz de bu konuyu biraz şöyle bir açalım sevgili dostlarım ve anlatmaya çalışalım istedik. Bildiğiniz gibi bit olayı hiçbir üretici arkadaşımın başına gelmesini istemediğim bir durumdur sevgili dostlarım. Çünkü gerçekten can sıkıcı, üzücü, kafayı takabileceğiniz bir durumdur. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz senelerde ufaktan bende de bir bit problemi ile karşılaşmıştım. Ve bunun üzerine arkadaşlar ne yapmıştık? Bir video çekmiştik. Bundan nasıl kurtulduğumuza dair bir günde arkadaşlar işi kökten halletmiştik. Bit olayı arkadaşlar sadece yaz aylarında çıkacak diye bir şey yok. Eğer ki kümesinizde bu tarz şeylerle karşılaşmak istemiyorsanız muhakkak ki ve muhakkak devamlı olarak arkadaşlar belli periyotlar aralığında uygulamanızı yapmanız gerekiyor. Ben ne yapıyorum arkadaşlar? Geçen sene böyle bir olay başıma geldiği için biraz da bizim kontrolümüze geldi aslında bu olay bizim başımıza. Onu ilerleyen videolarda anlatırız sevgili arkadaşlar. Nedir? Belli periyotlar halinde belirli işlemleri yapmanız gerekiyor. İlla herhangi bir bitin arkadaşlar, bir parazitin kümesinize bulaşmasını beklemeyeceksiniz ve bunun önüne geçmek için de önlem amaçlı uygulamalarınızı yapacaksınız. Ben ne yapıyorum arkadaşlar? Ben 3 ayda bir kere kümesimin hem içini hem yuvalıklarımı hem de arkadaşlar kümesimin dış tarafını 3 aydan 3 aya olmak şartıyla ilaçlama işlemi yapıyorum. Bugün de gene 3. ayımı doldurdum. Doldurduğum için de ne yapacağım sevgili dostlarım? İlaçlama işlemini birazdan ilaçlarımı hazırlayıp sizlere göstereceğim. Tabii ki sizler soracaksınız bit olayında ne kullanıyorsunuz diye. Arkadaşlar ben şu an belki piyasadan kalkmıştır ama benim elimde olduğundan dolayı Veldan ilaç kullanıyorum. Bu bir ziraat ilacı.
Lakin arkadaşlar sebzelere kullanılan bir ziraat ilacı. Kuşlarımıza hiçbir şekilde zararı olmayan, üstüne de gelse, yüzüne de gelse, tüyüne de gelse hiçbir problem yaratmayacak bir ilaç. Çünkü ben bunu defalarca uyguladım ve bunu da sağ olsun gene Nazım kardeşimin vasıtasıyla elde etmiştik. Gene bu ilacı kullanan gerçekten çok iyi güvercin üreten bir kardeşimizin de arayarak ne yaptım, kullanabilir miyim? Kullan, hiçbir problem olmayacağını göreceksin dediği için de kullanıyorum. Fakat artık üretimden maalesef ki sevgili dostlarım bu ürün kalkmış. Tabii ki bitlerle mücadele ederken gene bir takım ilaç dizisi mevcut arkadaşlar. Çok güzel ilaçlar da var. Onları da ilerleyen zamanlarda sizlere anlatmaya çalışacağım. Evet sevgili dostlarım. İlk olarak dediğim gibi ben 3 aydan 3 aya olmak şartıyla üretimhanemi hem içini hem dışını, hem yuvalıklarımı hem kuşlarımın kafeslerini komple olmak şartıyla ilacımı sıkıyorum. İlacımı sıktıktan sonra 4 saat kadar ne yapıyorum sevgili arkadaşlar? Kapalı tutuyorum üretimhanemi. Havalandırmayı da arkadaşlar kapatıyorum. Bütün yemlikleri, kumlukları hepsini çıkartıyorum sevgili dostlarım. 4 saatin sonunda hemen temizliğe başlıyorum. Böylelikle temizliğimi yaptıktan sonra da arkadaşlar tekrardan yemliklerimi, yuvalıklarımı yerine takıyorum. Dış taraf için tabii ki dış tarafa farklı bir ilaç kullanıyorum. Sevgili dostlar, iç tarafa farklı bir ilaç kullanıyorum. Dışarıya kullandığınız ilaç herhangi etkili güzel bir ilaç olabilir. Sebacil de kullanabilirsiniz. Ben dışarılara sebacil sıkıyorum. Hatta şurada olması lazım diye biliyorum ama bir bakayım. Evet, gördüğünüz gibi şurada sebasilim var. Ben bunu arkadaşlar dış kısma kullanıyorum. İç kısma sebacil kullanmayın sevgili dostlarım. Evet, 3 aydan 3 aya bu şekilde yapıyoruz. Daha sonrasında yuvalıklarımızın altına, folluklarımızın altına arkadaşlar folluğumuzu çıkartıyoruz. Folluğumuzu çıkarttıktan sonra bit tozumuzu seriyoruz altına. Özellikle köşe kısımlarda bildiğiniz gibi bu bitler birikebiliyorlar. Alt kısmına bit tozumuzu, bit tozu olarak da ben ne kullanıyorum arkadaşlar? Akarsit kullanıyorum. Şöyle toz şeklinde sevgili dostlarım akarsit kullanıyorum. Bu akarsiti de alt tarafa yaydıktan sonra üstüne folluğumu koyuyorum ve yoluma devam ediyorum sevgili arkadaşlar. Tabii ki bununla bitiyor mu? Bitmiyor. Muhakkak ki ve muhakkak üretim esnasında sevgili dostlarım kuşlarınız eşteyken özellikle yuvalıklarınızı temizliğini kesinlikle ihmal etmeyin. Bir kuluçka aldınız, iki kuluçka aldınız, kuşlarınız üretmeye, üremeye devam ediyor, yavrular, yumurtalar geliyor. Bu esnada yuvalık temizliğini çok ihmal eden arkadaşımız var. Tabii ki hal böyle olunca gerektiği gibi folluklarımızın değişimi arkadaşlar yapılmadığından dolayı da ne oluyor? Bitler burada da üreyebiliyor. Bir ikinci husus ise dışarıdan getirmiş olduğunuz ve yuvalıkla beraber satın almış olduğunuz bir takım getirip üretimhanenize koyduğunuzda özellikle bu esnada arkadaşlar yuvalıklar maalesef ki çok büyük bir tehlike ve risk taşıyor. Bunu da burada sizlere söylemek istiyorum. Ama illa da yuvalıkla beraber, özellikle kafesten bahsetmiyorum arkadaşlar. Yuvalıkla almış olduğunuz takımlarda muhakkak ki ve muhakkak üretimhanenize, hobihanenize, balkonunuza, evinize sokmadan evvel yuvalığınızı muhakkak bir dezenfekte etmeniz, bir ilaçlamanız, ilaçladıktan sonra güzel bir havalandırma işlemi yaptıktan sonra almanızı tavsiye ediyorum. Ama bana sorarsanız sevgili dostlarım, kesinlikle ve kesinlikle yuvalık dışarıdan kullanılmış yuvalığı ne üretimhanenize, ne evinize, ne hobihanenize, ne balkonunuza, her nerede besliyorsanız sokmamanız babında olacaktır. Tabii ki bildiğiniz üzere sert plastikten üretilmiş, şu an Seba kafesini çıkartmış olduğu, yanlış hatırlamıyorsam yuvalıklar var. Bu yuvalıkların güzel bir özelliği, yuvalığı arkadaşlar kaynar suda, çamaşır suyuyla bu tarz bir şeyle karşılaştığınızda yıkayıp kurulayıp tekrardan yolunuza devam edebilirsiniz. Fakat tahta olan yuvalıklarda arkadaşlar yıkama olayınız biraz zor olacaktır. Gerçi MDF olduğunda şişmeyebilir fakat ben gene de tahtaların yıkanmasından yana pek değilim. Bu yüzden burada ufak bir zorluk çekebilirsiniz. Zaten önümüzdeki sezonda büyük ihtimalle arkadaşlar ne yapacağız? Yuvalıklarımızı da artık komple ilaçlayıp kaldıracağız ve başka türlü bir yuvalığa geçmiş olacağız. Zaten dizaynımız da değişecek. Çünkü sizlerden gelen yoğun istekler üzerine değişiklikler yapacağız. Sağ olsunlar bizden kuş temin eden arkadaşlarımıza yetişmek babında da ufak tefek değişiklikler yaparak onların da taleplerini karşılamaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, kısaca ve özce, netçe sevgili dostlarım, ne yapıyoruz? Dışarıdan kuş getirdiğimiz zaman yuvalık ile beraber kesinlikle üretimhanemize sokmuyoruz. Dışarıdan gelen kuşa bildiğiniz gibi zaten karantina programı uyguluyoruz ve dış parazitini muhakkak ense damlasını ya da kanat altı yapmanızı sizlere tavsiye ediyorum. Daha sonrasında üretim esnasında muhakkak ki muhakkak yuvalık kontrollerinde yuvalık temizliğimizi düzenli aksatmadan yavrularımız yumurtadan çıktıktan sonra yapmaya özellikle dikkat edin sevgili dostlarım. Bütün yavrularınız çıktıktan sonra yuvalık temizliğinizi yapabilirsiniz. Çünkü öbür türlü yumurta varken temizliğe devamlı gelseniz haftada bir gibi ne olacak? Bu sefer dişi kuşumuz strese girip yumurtaları kırma ihtimali olabileceğinden bu yüzden bu size bir sıkıntı çıkartabilir. O yüzden de yavruları sıktıktan sonra düzenli bir şekilde temizliğinizi yapacaksınız ki içeride herhangi bir bit, parazit olmasın sevgili dostlarım. Burada gene dikkat etmeniz gereken, eğer böyle bir üretimhane yapıyorsanız havalandırmanızın da önemi çok büyük. Ne kadar çok nem bizler için o kadar çok arkadaşlar sorun, sıkıntı demek oluyor. Hem yumurtadan yavruların çıkmasında hem de parazitlerin üremesinde elverişli bir ortam olduğundan dolayı da nem olayını oranın arkadaşlar stabilize bir şekilde tutmanız gerekiyor. Baktınız ki bir bitten şüphelendiniz, bit var falan, açtığınız yuvalığın altlarında, köşelerinde. Genelde bunlar köşe kısımlarda birikir arkadaşlar, bildiğiniz üzere. Tüneklerimizin köşe kısımlarında, akıllı yemliklerimizin haznelerinin aralarında ve yani kısaca kafesinize takmış olduğunuz aparatların aralarında hep gizlenirler. Gündüz bunları görmeniz mümkün değildir. Fakat geceleyin arkadaşlar üredikleri yerlerden, saklandıkları yerlerden çıkarak kuşlarımızın kanını arkadaşlar emmeye başlarlar. Böylelikle kuşlarımızın da zayıflamasına ve hasta olmasına neden olurlar. Bu yüzden de bunlar için beyaz bir kağıt parçası yuvalık kenarlarına veya tünek kenarlarına koyarak durumun ne kadar ciddiyetinin olduğunu anlamanız açısından kontrol edebilirsiniz. Zaten bir tane iki tane gördüğünüz zaman muhakkak ki hiçbir şekilde düşünmeden arkadaşlar tüm kümesi ilaçlamanız ve bunu iyi bir şekilde de takip etmeniz gerekiyor sevgili arkadaşlarım. Şimdi elinde olan arkadaşlarımız var ise, nasıl kullanılacağını bilmiyor ise Veldan ilacını ben sevgili arkadaşlar 5 litre suya 5'lik şişenin kapağıyla hemen hemen 5-6 milim şekline denk geliyor. Kullanıyorum. Suyla güzelce karıştırdıktan sonra ilaç pompama koyuyorum. İlaç pompama koyduktan sonra da tüm aklınıza gelebilecek üretimhanede ne varsa kuşlar da dahil olmak, hatta ki ve hatta yuvalıkların içinde yavrular dahi olmak üzere kapağını açıp uzaktan komple böyle hepsinin üstüne sıkıyorum sevgili dostlarım. Şimdi ben ilacımı hazırlayacağım. Dışarının iki ayrı, içerinin iki ayrı. Unutmayın sevgili dostlarım, 3 aydan 3 aya muhakkak ki bu işlemleri üretimhanenize yapın. 6 ayda uygun bir zamandır fakat ben 3 aydan 3 aya yapıyorum. Ve kuşlarınızın ense damlalarını arkadaşlar sezon sonu, sezon başı veya gene 3 aydan 3 aya olmak kaydı ile yapmanızı özellikle tavsiye ediyorum. Ense altında olur, kanat altından olur sevgili dostlarım, yapabilirsiniz. Ama sakın ihmal etmeyin sevgili dostlarım. Ve burada bir dipnot olarak da eğer ki dış parazitte kullandığınız ilaçları sevgili dostlarım 3 ay Vermectin kullandıysanız öbür 3 ayda Stronghold kullanın. Öbür 3 ayda başka bir ense damlası kullanın ki bağışıklık kazanmasın bu parazitler. Buna da çok dikkat edin. Yararını göreceksiniz. Evet, lafı gene fazla uzattık. Ben şimdi arkadaşlar ilaçlarımı hazırlıyorum. Uygulamama doğru geçiyorum. Elime hemen öbür tripodumuzu alacağız arkadaşlar. Çekeceğiz, hem de size de göstermiş olacağız. Evet sevgili dostlar, şimdi üretimhanemizin dışına çıkıyoruz. Şöyle şu şekilde kapımızı kapatalım. Gördüğünüz gibi burada ilacımız arkadaşlar. Herhangi bir bende bir haşere maşere gibi bir şey söz konusu değil. Şu şekilde hazırladık ilacımızı. İçerisinde sebacil var. Ne yapacağız arkadaşlar? Şöyle görmüş olduğunuz gibi ilacımızı şöyle basıyoruz ilk önce. Şöyle görmüş olduğunuz gibi pompalı bir ilacım mevcut. Bunu böyle tavsiye ederim arkadaşlar. Ufaklarından ziyade büyüklerini alabilirsiniz. Şöyle her yere arkadaşlar şu şekilde gördüğünüz gibi her yere sıkıyorsunuz arkadaşlar. Üretimhanenizin dış tarafına komple ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu ilacımızı geçiyoruz. Şimdi ben her tarafa böyle görmüş olduğunuz gibi özellikle giriş yerlerine, biz devamlı tabii burada temizliğimizi yaptığımız için herhangi bir sıkıntı söz konusu değil. Videoyu da hem fazla uzatmamak babında ben şimdi dışarıyı komple ilaçladıktan sonra sevgili arkadaşlar hemen içerideki duruma geçeceğiz. Evet sevgili dostlar, güzel bir şekilde ne yaptık? Dışarımızın ilaçlama işlemini tamamlamış olduk. Şöyle gösterelim. Ne yaptık arkadaşlar? Bütün köşeleri, yukarıki köşeleri böyle komple arkadaşlar görmüş oldunuz. Buralar biraz karanlık, ışıklarını yakmadım. Şu tarafa doğru arkadaşlar her yeri güzel bir şekilde ne yaptık? İlaçlama işlemimizi gerçekleştirdik. Temiz havayı soran arkadaşlarımız vardı. Temiz havam arkadaşlar benim buradan şöyle yukarıya doğru bir mazgalımız var. Buradan geliyor, bilginiz olsun. Gördüğünüz gibi buranın üstü, her yeri komple ne yaptık arkadaşlar? İlaçlama işlemini bitirmiş olduk. Evet, şimdi bugün iç tarafı yapmayacağım sevgili arkadaşlar. Dışarıyı hallettik. Hafta sonuna da iç tarafı yapacağım.
Gene ayrı bir video çekerken arkadaşlar ne yapacağız? O videoyu çekerken bunu da iç tarafı ilaçlama işlemimizi de o videoya dahil edeceğim. Hem de gene uygulamalı olarak yuvalıklarda ne yapıyoruz? İlaçlamamızı nasıl gerçekleştiriyoruz? Çünkü korkan arkadaşlarımız var. Diyorlar ki abi sen o ilacı kuşların üstüne sıkıyorsun, bir şey olmuyor mu? Yavrular mavrular varken diye. Olmuyor. Onu da size göstereceğim. İlerleyen zamanlarda da yaza doğru arkadaşlar ne yapacağız? Özellikle bu konu hakkında daha detaylı bir video çekeceğiz ama lütfen sizden ricam sevgili dostlarım, 3 aydan 3 aya muhakkak ki üretimhanenizi ilaçlayın sevgili dostlarım ve birçok önemli durumunda önüne geçmiş olacaksınız. Böylelikle kafanız rahat olacak. Çünkü yani bit olayı öyle bir şey ki sevgili dostlar gerçekten gözünüze uyku girmez. Bir anda her yeri sarar. Bütün kümesiniz arkadaşlar telef olur. Bunu da tabii ki istemezsiniz. Bu yüzden hiçbirinizin başına böyle bir şey sevgili dostlarım gelmemesi dileğiyle, gelirse de bizler elimizden geleni yapmaya hazırız. Sizler de sevgili dostlarım bu dediklerimi aklınızdan lütfen çıkartmayın ve uygulayın sevgili dostlarım. Evet sevgili arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Umarım yararlı bir video olmuştur. Çok dikkatli olun. Hayırlı, bol bereketli üretimler diliyorum. Tüm muhabbet kuşu sever dostlarımıza. Hoşça kalın arkadaşlar.